Ha işte e, o an hiçlik anı, sıyrılma anı bu kadar lezzetliyse, bu kadar insanlar dinini, davasını, imanını terk ediyorsa, bu kadar harama giriyorsa bu bunu yakalamak için, hiçliğini bilmek, yani her şeyden sıyrılmak, lezzetini düşün yani. Lezzetsiz lezzet, lezzeti olmaz da. Yani bu lezzet var, kadında lezzet var ama Adem'de lezzet yok. Lezzetsiz lezzet, mekansız mekan, zamansız zaman, varlıksız varlık. Nasıl bilmiyorum.
Hafta var mı abi onun içinde?
E, hafta da var. Hafta lezzet var der.
Yani hiçlik anında hafta oluyor mu abi?
Yani e, Adem'de hiçlik yok. Bir belir hiçbir şey yok. Ama e, Hafullah'ta <clears throat> özür dilerim. Hafullah'ta lezzet şeyden fazladır. Kadından fazladır. Yani kadınsa erkekten fazladır. O andan fazladır. Hafullah'ta lezzet vardır. E, Mevlana der galiba, ondan şey yapmıştım. Korku aklidir, haf kalbidir ya, bu bizim tespit. Diyor ki korku, aşırı korku insanı çökeltir. Mesela Allah'tan kabiri düşünüyor, bilmem ne yapıyor, çıldırıyor. Bu korkudur. Allah'tan uzaklaştırıyor bu sefer. Bu e, korkunun, korkunun getirisi olan buhran, bunalım, psikoloji bozuğu kurtulmak için dinden kaçıyor. Bunu pompalıyorlar kürsülerden, adamlar dinden kaçıyor. Eğer hafsız reca, recasız haf olmadan, yani recanın içinde haf, hafın içinde reca olarak anlatsa gider. İşte ona şöyle misal veriyor Risale'de. İnsan korktuğu şeyden kaçar, bir tanesi hariç. Bir yaşındaki çocuğun soruyorlar, en lezzetli anın nedir? Şefkatli validemden e, tokat yedikten sonra tekrar onun sinesine sığınmaktır. Orada korku demiyor, haf diyor. Yani mesela Allah Kur'an'da benim onun dışındakiler korkmayın diyor. Onlardan korkmayın. Benden haf edin. Allah'ın dışındakilerden korkmak korkmaktır. Allah'tan korkmak korkmak değil, haftır. Hafın içinde korku da vardır. Haf lezzetlidir. Peki hafullah'ta lezzet varsa muhabbetullah'tan